Arkadaşlar selam, ben Uğur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tavuk dünyasında yediğiniz kekiklim nasıl yapılıyor, neler var içinde veya ben bunu evde nasıl yaparım dediğinizi duyuyor gibiyim. Tavuk dünyasında kekiklim bir adet tavuk göğsü, kekik, kajun baharat, sarımsak, istenirse çok az sirke yapacağım karışımın içine, zeytinyağı ve birazcık krema ile yapılıyor. Evinizde nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk önce tavukları ortadan kesip açıyorum. Bu bildiğimiz her yerde satılan tavuk göğsü. Tavuk göğsünü aldığınızda direkt bu şekilde 3 adet filetoyu çıkartın. Ve ondan sonra jülyen, yani uzun şekilde kesiyorum. Olay bunları kestikten sonra başlıyor aslında. Yani bunları kestikten sonra nasıl sosluyorlar? Yani ben bu gittiğimde tavuk dünyasına bunu nasıl yiyebilirim? Çok pratik, çok kolay bir şekilde size bunu öğreteceğim ve gelen misafirlerinize bunu rahat rahat yapabileceksiniz. Bu kestiğim tavukların hepsini bir kaba alıyorum. Kabımı ortaya alıyorum. Şimdi ilk önce birazcık zeytinyağı. 3 çorba kaşığı falan bir tavuk göğsüne. Sonra kekik. Bunu ovalamaya başlıyorum. Bütün her yerine kekik dağıldığını anladığım an tuzu tavada değil, tuzu direkt bu kapta karıştıracağım. Bir adet tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Bu zeytinyağını, kekiği ve tuzu ne kadar iyi karıştırırsanız gayet o kadar pratik ve lezzetli bir tarif olacak. Asıl bomba, bunun içine sarımsak giriyorlar. Sarımsağa gireceğiz. Kabuklu tavaya gireceğiz ve o tavada pişecek aslında. Bunun içinde sarımsak olmayacak. Çünkü siz tavuk dünyasında yerken bunu ağzına sarımsak gelmiyor. Ondan sonra yaklaşık 30 gram tereyağını içine tekrar ekledim. Zeytinyağı ve tereyağı. Bu bir marine yöntemi. Her yerde bulabileceğiniz kajun sos, kajun baharatı diye de geçiyor. Kajun baharatını içine ekliyorum. Yaklaşık bir çorba kaşığı. Kajun baharatımı da ekledim. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Kremayı tavanın içinde girmeyeceğiz. Kremayı da tekrar burada gireceğiz. Ve yaklaşık 5 dakika ondan sonra difrize atacağız. Difrizde krema kendini bir toplayacak. Krema kendini topladıktan sonra çıkartıp kızgın tavaya gireceğiz. Şimdi bu arkadaşın üstüne kremamızı girip bir paket krema 200 ml. Bunu girip birazcık karıştırıp kolay pişmesi için krema da tavuğa yapışsın diye difrize gireceğim. Difrizden çıkartır çıkartmaz krema ısınmadan ondan sonra direkt tavama gireceğim. Bu arkadaş burada hazır. Dolabımı açıyorum. Dolabımın içine koyuyorum ve 5 dakika sonra bu arkadaş oradan çıkartıp tezgahımı da topladıktan sonra tezgahta sadece kalması gereken sarımsak. Sarımsağı direkt bu şekilde bastırıyorum.
Kabuklarıyla hiç soymadan bize 2 tane sarımsak yeter. Kabuklarıyla eziyorum bıçağın yardımıyla. Direkt tavaya atıyorum. Bu arkadaşı tavaya attıktan sonra tezgahımı topluyorum. 5 dakika sonra geliyorum, tavuğumu pişiriyorum. Şimdi bu tavayı ilk önce nasıl kullandığımı size anlatmak istiyorum. İçine birazcık kekik attım ve 2 tane sarımsağı ezdim koydum. Bu tavayı ocağıma alıyorum. Ocağıma aldıktan sonra altını yağ koyup ısıtıyorum. Bunu kullandıktan sonra direkt bu yağı başka bir kaba alacağım. Sadece tavamın birazcık kekik ve birazcık sarımsak kokmasını istediğim için bu işlemi uyguluyorum. Çünkü hem kullandığım tavukta yağ var hem fazlasıyla krema var. Eğer bunu hiç süzmeden kullandığınız takdirde yemeğiniz aşırı yağlı olur. Bilginiz olsun. Bu da bir dipnot benden size. Tavamın ısındığına kanaat getirerek ve tavamın artık sarımsak koktuğuna kanaat getirerek bu lezzetli yağı bir köşeye alıyorum. Bu yağı her yerde kullanabilirsiniz. Tavamda hiçbir şekilde yağ kalmıyor. Tavamı tekrar koyuyorum sıcak olması için buzdolabımdan. Ondan sonra tavuğumu çıkartıyorum. Tavuğumu çıkardım. Tavuğumu ocağımın yanına aldım. Tavamın tamamen kızdığına inandıktan sonra burada kullandığım malzemelerimi karıştırdığım tavuğumu bir kaşık yardımıyla süzerek tavamın içine attım. Burada pişen tavuğum pişmeye devam ediyor. İçinde bulunan krema birazcık kendini çekmesi lazım. Bu krema içeride kendini çektiği takdirde tavuğa yapışacak. Yapıştığı takdirde sen o tavuğu yerken birazcık daha lezzet almış olacaksın. Ve 3 dakika sonra yaklaşık tavuğum hazır. Şimdi bu arkadaş pişti. Altına bir tane tabak koyuyorum ve direkt buradan teker teker tabağıma koyuyorum. Şimdi bu tabakta bize önemli olan şeyleri size söylüyorum arkadaşlar. Bunun normalde içine sirke de giriyor fakat benim sirkeye alerjim olduğu için ben içine sirke girme taraftarı değilim. Tarifini aşağıdaki yorum kısmına bıraktım. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yemek videomuz ne olsun? Düşünceleriniz gerçekten benim için önemli. Altta bulunan yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yemek videosunda görüşene kadar esen kalın. Bay bay.